Wars'ta girdik. Bugün Bed Wars oynayacağız. Açtan kanalıma abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Bu arada gelmiş böyle. Şöyle gösterelim. Tı tı tı. Ee, bunu arkadaşlar oyuna çık gir yapınca da e, seri yüklüyor. Gördüğünüz üzere <laughs> çıldırıyoruz. El salla. Böyle video artık böyle gireriz. Neyse. O abimiz varmış. Ee, arkadaşlar soru cevap ee, başka bir zaman gelecek. Bırak abi ya bak. Beğeniyor ki abi. Hızlı yol yapıyorum bu arada. Şöyle. Böyle gidelim. dört var. dörde ne geliştirebilir? Ee, dörde iki trap açabiliriz. Bunu buraya atalım. Şunu geri ver. Şöyle koyalım. Bir tane daha gelsin, set olalım. Arada arkadaşlar size çok çok ses gelmesin. Ee, sesime bastırmasın diye. Şöyle seslerini kısacağız. Çok bastırıyordur diye düşündüm. Çünkü ses kasma lazım. Adam böyle yol yapıyor işte. Bu yolu da tamamlayalım. Hemen şöyle kuralım. İki tane artmış. Hemen base'e gidelim. Ay az kalsın düşüyordum. Şuraları da birleştirelim. Şöyle gidecekler için. Hayır, adam geldi. Ben hemen yardıma gidelim. Geber. Aldık son anda. Şuradan hemen basalım. Şuradan yemeğimizi alalım. Bunları da böyle sandığımıza atalım. Şimdi ne yapalım? Şimdi kırmızı bize gelmiş. Kırmızıya mı gitsek? Mantıklı kırmızı ekmek. Onlara bir neden geldiniz diye söyleyebiliriz. Ben bilgisayar aldım. Gördüğünüz F P S daha güzel F P S alıyoruz. E aslında video dışı daha çok F P S alıyorum. Normalde şu an video yedi yüz yirmi p sanırım kaydediliyor. bin seksen p de olabilir. Ama güzel kaliteli bir video olacaktır. Bu kesin. Gözlere kasma. Anam gitti. Şöyle alalım.
Evet, çok iyi. F beş, F dörde basalım. Bunları kırmaya gitsek mi, base'e mi gitsek? Base'e geri döneceğim ben. Çünkü e, yani gitmek biraz e, mallık olur. Al. Arkadaşlar e, yakında e, açıklama kısmında tasarımcımın kanalı var. Ona gidip abone olursanız çok teşekkür ederim. O da benim bu tasarımları yapıyor. Evet, hemen şöyle yapalım. Ee, hemen şuradan abi. Kılıç bas. üç artı üç ile de bir şey basabileceğimizi sanmıyorum. Hemen kılıç bastık. Şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Bir tane daha lazım. Hemen elmayı da alalım. Hızlı bir şekilde e, kim kalmış? Mavi hariç herkes kırılmış. İki kilim var. Son kan sanırım sarıyı öldürdüm ya, ondan gelme. İki tane çıkarsa setimizi geliştirebiliriz. Ben tek mi kalmışım? Evet. Ee, daha çok böyle video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar arkada ee, neydi? <laughs> Pervane çalışıyor. Ee, diğer bölümlerde onu koyayım mı yoksa koymayayım mı? Yani ses, cızgar, cızırtı gelsin mi, onu yorumlara alsanız sevinirim. <laughs> Çünkü ben de yanıyoruz. Durumluk değil. Evet, hemen şöyle gidelim. Buradan base'e gideceğim. Şu base'e gideceğiz. Arkandan birisi gelmesin hızlı bir şekilde. Arkadaşlar böyle yapmaya korkuyorum. O yüzden minik yol yapıyorum. Arkadaşlar pek e, yakında Yasin'le de Bedwars gelecek. E, tasarımcımın kanalında yorumlarda sabitli bir şekilde de bulabilirsiniz. Her yere koyacağım çünkü tasarım yapıyor sonuçta adam ya. Ona destek çıkmalıyım. E, bir tane daha koy. Blok var. İki koyalım. E, mavi de kırılmış. Bir, bir ihtimal abi alma şansımız var. Hep her birbirini öldürecek. Bir öyle alabiliriz. Bu arada biz bir ortaya gidelim. Ee, bu arada arkadaşlar e, montaj programı verdiği için e, Yasin G M G ya Asya diyorum, Mustafa abi çok teşekkür ediyorum. Hemen şuradan gidelim. Şuradan abi. Hayır hayır, T N T ve bombası var. Kaç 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 kaç. Space'e basıyorum.
E, üç kırmızı bir tane mavi kalmış. Maviyi salacağım. Base'e gideceğim. Şöyle hemen base'e gidelim. İki zıplama alırım büyük ihtimalle. Mantıklı çünkü. Yani görünmezden mantıksız biraz. Şuradan iyi malzeme çıktı. Elmalara verdim. Bir tane de şey, bir tane de baz. Hayır, yanlış imiz aldım. Şimdi bize gelecekler mi? Böyle bakıyorum. Git lan. Gidin bakın şimdi. sekiz. Ne bakıyorsunuz lan? Fire! Hemen bir part daha ayarlıyorum. Ayarlayamıyorum diye direkt parta geçeceğiz. Duramıyorum. Neyse. Ee, yakında Yasin'e de Bed Wars gelecek. Güzel abone olduğumuzda da pekimizi çıkartacağım. Hala hala pekim şu an var klasörümde. Kullanıyor muyum? Evet, yayınlarda kullanıyorum. Büyük ihtimalle diğer video o olur. Çünkü güzel abone olmak az kaldı. Hayır hayır çık. <laughs> Dur. Bir de ben pingim olduğunda zaman hep şunun içinde doğuyorum. Neyse. Ee, bu arada dev çekiliş düzenliyorum. Ee, çekiliş ee, çekiliş <laughs> yani çekiliş dev dedim de on tane pire, bir tane e, başka şeyler de var. Onları yakında çekiliş düzenleyeceğim. Bu arada büyük bir çekiliş. Herkesi katılmasına davet ederim. Şöyle açıyı iyi tutturduğum zaman tutturamadım açıyı. Şuradan açıyı tutturulmuyor. Tutturdum. <laughs> Matematik dersi veriyorum. Ee, hemen şöyle gidelim. Ee, şöyle iki tane çıktı. Hemen base'e gidelim. Ee, daha çok böyle bir video istiyorsanız beğenmeyi unutmayalım. Bloğum bitti bu arada. Hadi arkadaşlar, bu video on üç like bekliyorum. Bir tane de arttı. Bunu da basarız.
Hemen şöyle on altı tane olsun. üç yüz bu arada. Gördüğünüz üzere iki yüz üç yüz F P S alıyorum. Ee, buraya gitmek. Şuraya giden yok bizden. Hemen. Aa, biz iki kişiymişiz. Neyse. Ee, iki kişiymişiz. Ben yanlara yol yapacağım. Kırmızıların hep nedense iki kişi oluyor. O yüzden kırmızı olmayın. Ne çıkmayın arkadaşlar. Oyuna niye giriyorsunuz? Niye çıkıyorsunuz? Şöyle. Sinirlenelim. Dur oğlum. F üç ne alaka? Karanlıktayım ya şu an. <laughs> Neyin ne olduğunu görmüyorum. Ee, hemen zırha basacağım. Şunları alıp zırha basalım. Bir tane daha çıktım ha. Şurada bayağı manyak şeyler yapacağım. Hop pa pa pat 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 pat. Gözler efsane oldu. Ee, biz burada şöyle bizimki de bed kaplasın. Şöyle kalsın. Ee, şunlara gidecek miyim? Yok ya şimdilik. Bence açabiliriz savaş. Yok ama maviye savaş açacağım. Çünkü her sarı da bizim gibi kişi. E, maviye çünkü görünüre tek ortaya gitmiş. Gördüğünüz üzere bedlerini yani kaplamış sayılmıyorlar. Hemen oraya gidelim. Bir de bu sırada bir like atalım. Ee, şuradan şöyle şöyle vlog umarım iyi dakika olur. Biz Ee, yakında soru cevap gelecek. Soru cevaplarınızı yorumlara ve Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord var dedim ve <sighs> adamın bloğu yok. Hemen bloğumuzu alalım. Arada bence e, bu arkadaşımız iyi bed kaplıyor. Bu yani defansif oynayan bir abimiz. Amacımız tabii ki de maviye kırmak olacakmış derken yeşili gitmiş. Yeşili kırmışlar. Arkadaşıymış, arkadaşıymış. Etki verdi, etki tepki olur. Geber, geber. Hayır, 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 hayır. Of, laga gel ya. Lagım var biraz.
Ben arkadaşlar F P S buradan çok fazla yer değiştirdiğimden dolayı aniden düşüyor. Geri ben geri dön. Ta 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 ta. Evet. Kırdık. İyi oldu bence. Daha çok kırarız. Şimdi yeşilde bir versus bir kaldık. Onlar da üç kişi. Eğer dört kişi olsaydı ben söverdim. Hemen şunları gidelim. Birisini yok etmek amacım şu anlık. Hayır. Hemen attılar. Neyse. Bu da daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. on altı. Azıcık daha bekleyelim. yirmi iki olsun. Bir kılıç, biraz da blok alacağım. Hemen şöyle ilerleyelim. Şurada da şöyle bir yer yapalım. Belki düşerler. Kim bilir? Ben bilirim. <laughs> Daha çok böyle <laughs> şey çıldırma gibi olmuş. Adam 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 adam. Tam tersi elma o yemeliydi ama ben yedim. Niye? Çünkü zekiyim. Ee, arkadaşı yoksa ben bunu yedim. Adam öldü, hala vurabiliyor yani. Ee, beş beşe basalım. Aa, dakika dakika saniye misin sen sen? Saniye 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 saniye. Ağla bakalım. Şöyle yapalım, elmamızı yiyelim. Ortaya gidelim yavaştan. Ortaya yiyor bunlar. Şimdi bunlar gelecek salak gibi. Salak değiller ama. <laughs> O iki tane zümrüt geldi. Ben bunları imiz alıp gideceğim ya. Süt de lazım. İyi bir hazırlanmam lazım. Bastım. İmiz al. Gidiyoruz. Süt almayı unuttum. Dört tane var mı? Var. Sihirli süt alın arkadaşlar. Çünkü sihirli süt çok iş yapıyor. Birçok kişi bilmiyor ama e, sihirli süt arkadaşlar. Size e, hayır. Koy kalan malzemeleri.
Şimdi sihirli sütümü kaybetmek istemiyorum. Deneyelim mi böyle bir sihirsiz? Hadi bir deneyelim. Hiçbir şeyim yok. Şurada bir abimiz, abla, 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 abla. Abla! Geber bakalım ablamız. Geberdi. Bunlar birazcık nooblar. Ben biraz çok blok harcıyorum. Cimri olun abi. Yes, son anda aldık, yedik. Aldık yine bir tane de bed kırmam var. Bizim adam ne yapıyor ya? Fırına dokunmamış. Adam abi ya. Böyle bayağı adam lazım. O kadar hayvan gibi malzemem var. Hiçbirini kullanmıyorum. Buradan gidebiliriz aslında ama mantıksız da olabilir aslında. Neyse. Böyle uzun mu gelsin kısa mı? Bunları yorumlarda belirtin bakalım. Parçacıklardan hiçbir şey göremiyorum. Adamlar obsidiyen olmuşlar. Yok abi sen yaşayamazsın ki. Dakika seni şöyle öldürelim. Hayır! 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 Olamaz. Evet. İki kişiyiz ama dayanacağız. Gene gideceğim ki. Hayır, altı tane var mı? Bir tane daha lazım oradan. Gidiyoruz. Tam ne bildirim geliyor ya Allah aşkına. Eymen. Durun ya. Yanda şey geliyor. Hemen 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 gidelim. Bunlar biraz nooblar. <laughs> Oo, iyi oynuyorsun ha. Şaka şaka. Çok nooblar. Ee, şimdi ben buraya aşağı atlayıp şu e, water heavy abimizi, ablamızı keseceğim. Sonra şu gelecek. Şunu da keseceğim. But bye bye. Seni şöyle bir at, aşağı atalım. Aşağı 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 aşağı. Git ya, git ya, Çıldıracağım. Bir F üç A yapalım. Beyin yok adamın ya. Neyse. Ee, abi ablamız hiç fırında oturmuyor. Mal mı? Ee, altın kazmayla kıramam ya. Şöyle ablamıza bir şeyler atalım. O kadar iş yapıyor. Emeğini alsın bari. Aa, ben blok <laughs> almayı unuttum oğlum, blok. Aa, varmış lan. Bu şekilde şunu şöyle alalım gidelim. E, iki kişi geliyorlar. E, beyni yok bunların. <laughs> Oh, ya salak gibi oraya atma ya. Beyinleri yok bunların. Ben aslında bunlardan kill kasıp birinci olabilirim ama <laughs> yani elli kilo alım diye. Yuva. Bunlara tek e, kazanma şansımız ortaya gitmek olacak. Lagıma gel. Lagım var. Abla ben gidiyorum. Sen ne yapıyorsun ki? Ben bir ortaya gidip bunlara imizle gitmem lazım. Ha, iyi. Beyinleri yok bunların ya. Ben gidiyorum. Baksana adamın beyni yok. O kadar yukarıya çıkılır mı be? Beynin yok. Beynin senin beynin falan yok. Aa, demir kazma has gittik. Hoy. Hayır hayır hayır. On ikisin bari. On ikisin. Aga, ne yapabiliriz ki? Baksana abi, killikten bayağı fazla şey oldu. Uzun bir bölüm olacak. Umarım bin seksen p değildir. Çünkü lagım var. Şöyle. Büyük ihtimalle dört yüz seksen p video atılır. Bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bir de gizli kodumuz olacak. Tabi bunu videonun başında demeliydim. Onların arasından bir kişiye e, e, ilk yazan kişiye yorumlara sabitleyeceğim. Al. Sizin çok malzemeniz var ama beyniniz yok. Bence malzeme yerine beyin satın almalısınız. Şöyle F üç A yapıyorum arada. Şey, dakika tutuyorum <laughs> o yüzden. Ee, şöyle zaten gitti abi. Ah, mahvolduk. Aga, bunu yapmak zorundayım.
Ben şunları daha mı sonra yapsam? Hayır, setim yok, kılıcım yok, kılıcım işte. Ben gidip geleceğim. Ne yapacağım? Oradan iyi bir malzeme alıp geleceğim. Çünkü lazım. Şuradan da iyi şey malzeme çıktı. on yedi adet. İyi. Basacağız. Birazcık ben malzeme toplayacağım. Çünkü çok lazımlar. Malzemeler. <gasps> Oo, vay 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 vay. Ölürsem vallahi söverim. Allah senin belanı vermesin. Za yazıyor bir de. Beyinsi. Beynim var ama yani boş ver. Ee, bas bas bas. Tam yetti. Şöyle gidiyoruz. Süt, süte gerek yok ya. Ya sen ne yapıyorsun ya? İyi, bizim giderse vallahi söverim. Heh. Bunu kırar mıyız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dakika yapma. Dakika. Dakika. Son dakika. <laughs> Şarkı yazdım iki dakikada. Of, ne yapabilirim? Aga malzeme de bitiyor. Aga ben gidiyorum ya. Yani malzeme lazım. Ya keşke sütü alsaydım abi, bunlar ben fırın açmamıştır diye dedim. Tam tersi çok fazla fırın. Bak. Aga bu şu kız var ya, adını unuttum. Ee, Water'ını <laughs> kesmek çok eğlenceli ya. Yani çok basit. Yani aga tamam obsidiyensiniz. Ben ortaya birazdan toplarım. Bunları yok ederim ben. Hah, beleş tuzak. Seni şöyle atalım, seni de şöyle atalım. Girelim mi? Bence gireriz.
<laughs> Lan tut tut tut. Yarım kalbim var. <laughs> Ya ya. Aga ya. Bunları kesin kazman lazım ya. Başka çaresi yok. Bas bas bas. Bas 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 bas. Bastık. Güzel. Üstü al abi. Şunların e, ben şurada süt içeceğim. Gideceğiz. otuz saniye. E, görünmez iç abi. Lazım. Çünkü hop ne atarsınız da. Ya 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 ya. Burada video kaç dakika olmuş? Bir de yirmi beş dakika olmuş oğlum. Yarım saatlik <laughs> video oluyor valla. Bas abi, al al ya, alın ya, alın. Beyinsizler ya. Arkadaşlar e, yarım saati geçerse yarım saat Bed Wars diye yayınlarım. Egg Wars, Bed Wars hepsinden yayınlarım. Of, dokunmadım. Bunlar abi malzemeleri bol ama kendileri yok. Bunlar biraz yani beyinler. Şöyle abi bunu çağırın böyle. Şöyle. Canım var benim. Aa, umurumda mı? Evet. İstiyorum bütün bu. Sonunda. En sonunda. Al git sen. Birinci bu. Nasıl yaşıyor lan? Heh, gitti. Oh be. Sonunda yarım saatlik bed var. Sonumuza geldi bunların. Şimdi bunlar da bizi kırar. Ama bloğum var. Ha, var. Şöyle gidelim hemen base'imize. Çok iyi oldu bu. E, bayağı kişi kestik. yirmi kilo olmak üzere.
Ee, şunları da alalım. Eve gidip basarız. Ev dedim base yani. Yarım saatlik bed wars oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ee, bu arada bedamızı beğenmeyi unutmayalım. Hemen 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 bas abi. Bas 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 bas. Ee, yedi yana basılır. Acele. Bir de bunu bastık. Ah, ha, şimdi gelsinler. Şöyle. Ben de yay aldım. Bir saniye dur abi. Ben bunları ne yapacağımızı çok iyi biliyorum. Tut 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 tut. Hadi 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 götünüzü ama. Ver ver. G G arkadaşlar. Çok iyi bir video oldu. Bunu yayınlayacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone. Unutmayın, yarım saatlik bed wars oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek seviyorum. Bye bye.